Anne, baba, Allah aşkına artık karton toplamaya gitmeyin. Yani hiç mi paramız yok? Baba, bir dükkan açıp para kazanamıyor muyuz? Yani neden sürekli karton topluyorum? Ve sen neden sürekli evdesin? Gidip niye çalışmıyorsun ki?
Ulan sen babana hesap sormaya utanmıyor musun? Gidip çalışacaksın, bize para getireceksin. Biz de o parayla eve ekmek alacağız, anladın mı?
Ya anladım anlamasına. Gideyim çalışayım getireyim de. Ali abim niye çalışmıyor? Ayrıca nerede o? Sabah erkenden evden çıkıyor. Gece geç saatlerde eve giriyor. Bütün gün arkadaşlarıyla gezip para yiyor. Ama ben köpek gibi çalışıp okula gidemiyorum.
Üzgünüm anneciğim, çok çalışıyorsun ama yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Aslında çok yapacak şeyimiz var da her neyse, bundan sonra kazandığım 5 lirayı bile eve getirip vermem, haberiniz olsun. Gidin kendiniz de çalışın. Bütün gün beni zorla çalıştırıyorsunuz. Ulan bıktım bu hayattan be. Böyle dünyanın gözü kör olsun. Bütün arkadaşlarım istediği gibi hayat yaşıyor. Okula gidiyor, eğleniyor, geziyor. Ama ben bütün gün karton toplayarak geçiriyorum. İnanılmaz ya. Bıktım gerçekten. Kimseden hiçbir şey istemiyorum. Sadece beni seven takipçilerimden, Efekan'ı çok seven takipçilerimden sadece bu videoya bir tane like bekliyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Neyse, hızlıca şuradaki kartonları da katlayıp toplamaya başlayayım. He, oğlum bu kartonların içi dolu. Bunları böyle bırakıyorlar, toplayamıyorum. He, dede, bu arabayla ne işin var?
Niye Efekan? Böyle bir arabayla gezemez miyim?
Dedeciğim, ben sana gezemezsin demedim ki. Ama senin oğlun Arda'nın evinde doğru düzgün yemeğe ekmek bile yok. Gördüğün gibi beni çalıştırıyorlar. En küçük oğluna karton toplatıyor. Sen bu arabayı satıp bize biraz para versene. Bu araba çok pahalıdır.
Maalesef dedeciğim, sizin için böyle bir şey yapamam. Biliyorsun ki ben de yalnız değilim. Babaannen var, Ayça var.
Dedeciğim, seni anlıyorum anlamasına da gördüğün gibi ben de karton topluyorum. Sence bu benim halimi görünce hiç bana acımıyor musun? Babaannem beni böyle görseydi ağlardı, bana yardım ederdi.
Vallahi şimdi seninle uğraşamam Efekan.
Gidersen git dede, gidersen git. Zaten etrafımda kimse yok. Şöyle ilerleyeyim de boş karton bulayım.
Hadi hadi çocuklar, tek sırayı bozmayın. Çabuk çabuk. Hı, ulan bakın kim var burada. Hı, kokudan belli. Lan Efekan mı bu? Pislikten tanıyamadım.
Benim Baldi öğretmenim benim. Neden beni aşağılıyorsunuz ki? Ne yapayım, banyo yapamıyorum. Üstüm başım leş gibi oldu.
Ya Baldi öğretmenim, şimdi burada Efekan'la konuşup vakit mi kaybedeceğiz? Hadi mangal bizi bekler. Efekan, biz barbekü partisi yapmaya gidiyoruz. İstersen gel ama çok kötü kokuyorsun oğlum.
Ay hayır, sakın gelmesin. Midem çok bulanır, hiçbir şey yiyemem.
Gelmek isteyen de yok zaten. Neden bu kadar kötüsünüz aklım almıyor. Çok iğrençsiniz. Bıktım hepinizden.
Ah çocuğum vah çocuğum. Biz sana en iyisi engel olmayalım. Sen en iyisi istersen sen git yavrum, git git. Karton toplamaya devam et. Hadi çocuklar, biz de barbeküye.
Evet vallahi açlıktan karnım gurulduyor. En son sabah et döner falan yemiştim. Et dürüm falan yemiştim. O yüzden de iyice acıktım.
Şunlara bak, sabahları bile et yiyebiliyor. Ben tam tamına 6 aydır et de tavuk da yemedim.
Baldi öğretmenim, en iyisi gidelim, biraz daha durursak Efekan ben de gelmek istiyorum diyecek.
Evet Alperen, doğru söylüyorsun. Hadi çocuklar, beni takip edin. Mis gibi bir mangal partisi yapalım.
Siz ne kadar kötü insanlarsınız böyle. Şu yaşadığım şeylere bak, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Arkadaşlar hala like atmayan kaldı mı? Şu halime bakın, ne kadar kötü, ne kadar zavallı durumdayım. Lütfen hadi herkes like atsın. Bu arabayla aşırı derecede yoruldum. Şurada birazcık dinleneyim ateş başında. Olamaz. Tepegöz Squid Game. Hayır, lütfen üstüme gelmeyin.
Efekan dur, kaçma. Biz sana yardım etmek istiyoruz.
Evet, sabahtan beri seni takip ediyoruz. Dur lütfen, kaçma.
Karnınız acıktı, beni yiyeceksiniz değil mi? Sabahtan beri beni takip ediyorlarmış bir de. Lütfen üstüme gelmeyin, bakın lütfen imdat diye bağırırım. Zaten midem bomboş. Beni yeseniz de asla karnınız doymaz.
Bak Efekan, bizim öyle bir seni yemek gibi bir planımız yok. Sana gerçekten yardım edeceğiz.
Sizden yardım isteyen mi oldu? Yardımınız batsın, üstüme gelmeyin sakın. İmdat, kovalıyorlar beni, yardım edin.
Aşkım, bizi hiçbir şekilde dinlemiyor. Ne yapacağız? Bu çocuğu nasıl evlat edinebiliriz?
Bilmiyorum. Bir şekilde de olsa ona zarar vermeyeceğimizi kanıtlamamız lazım. Hem ailesi evden kovuyor, hem arkadaşları çok kötü davranıyor. O çocuğun gerçekten yardıma ihtiyacı var.
Sen hiç merak etme aşkım. Ona bir şekilde de olsa yardım edeceğiz.
Oh süper süper, burası karton doluymuş, hemen şunları toplayayım. Ne oluyor? Olamaz, kaçmayın, durun dedim, kaçmayın.
Beyler kaçın çabuk kaçın, başardık.
Nereye kaçıyorsunuz be, dursanıza. Olamaz, Kerem komiser kaçtılar.
Efekan, niye onları durdurmuyorsun? Nasıl böyle bir şey yaparsın sen? Onların kaçmasına yardımcı oldun değil mi? Şimdi seni tutuklayacağım.
Ne yardımcı olması, saçmalama. Ben sadece buradaki kartonları toplamaya geliyordum. Birden yukarıdan önüme atladılar. 2 saattir kaçmayın durun diye bağırıyorum. Duymuyor musun? Niye beni suçluyorsun?
Kaç para teklif ettiler ha? Söyle bakayım, 1 milyon dolar mı? 10 milyon dolar mı? Gerçi şu üstünün başının haline bak. Sana 10.000 TL bile teklif etseler kabul edersin. Yürü Efekan, düş önüme. Şu arabayı da bırak, gidiyoruz.
Kerem komiser lütfen saçmalama. Yemin ederim benim hiçbir bilgim yok. Ya da neyse ya, götür tutukla beni aynen. En azından bana yiyecek bir şeyler verirsiniz, yatacak yer verirsiniz.
Evet, geç bakalım Efekan Efendi. Artık yeni evin burası. Demek hapisten insanların kaçmasına sen yardımcı olursun ha? Ölene kadar burada süreceksin.
Ya ben derdimi kimseye anlatamıyorum ki. Kerem komiser, yemin ederim oradaki kartonları taşırken önüme atladılar. Ben de kaçmayın durun dedim, yürüdüler gittiler. Sen de buradan kaçmalarına müsaade etmeseydin o zaman. Sensin buranın komiseri, ben değilim.
Konuş yavrum, sen konuş. Bundan sonra asla buradan çıkamayacaksın.
Çıkartmazsan çıkartma, senle mi uğraşacağım ben? Hı, olamaz. Hı, Tepegöz'le Squid Game.
Hı, sizin burada ne işiniz var? Polis merkezine girmeyi nasıl başardınız?
Bu çocuk hiçbir şey yapmadı. Onu bize vereceksin. Yoksa seni ham yapar yutarım.
Ben de gözlerimden çıkaracağım lazerler sayesinde ve alevler sayesinde seni öldürürüm.
Kerem komiser, ölene kadar hapiste kalayım ama beni bunlara verme.
He, birisi beni yemekle tehdit ediyor. Diğeri ise gözlerinden alev çıkarıp yakmakla. Şey alabilirsiniz. Efekan zaten suçsuzdu. Ben onu biraz burnu sürsün diye buraya attım. Hadi Efekan'ı da alın gidin.
Şöyle adam ol yola gel. Efekan yürü oğlum, gidiyoruz.
Lan ben senin nereden oğlan oluyorum? Kerem komiser bırakma diyorum sana.
Hadi Efekan, kızıyorum ama anneciğim, yürü.
Lan sen benim nereden annem oluyorsun? Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi. Ulan simülasyonun içerisinde miyim ben? Ben sizi şimdi anlıyorum. Demek o yüzden bana oğlum, anneciğim falan dediniz. Beni oradan kurtarmak için. Ama anlamadığım şey şu. Neden bana yardım ediyorsunuz? Neden bana iyi davranıyorsunuz ki?
Çünkü biz sana yardım etmek istiyoruz Efekan. Senin ne kadar çaresiz olduğunu görüyoruz sabahtan beri hem de.
Evet Efekan, hem ailen hem de arkadaşların seni çok dışlıyor. O yüzden de biz sana yardım etmek istedik. Yani seni evlat edinmek istiyoruz.
Gerçekten mi? Ya çok teşekkür ederim. Ben sizin hakkınızda çok ön yargılıydım. Yani beni yiyeceksiniz sandım. Ama meğerse siz bana yardım etmeye çalışıyormuşsunuz. Çok teşekkür ederim. Evet, kabul ediyorum. Ama sizin ne bir işiniz var ne de gücünüz var. O yüzden de yine çalışıp para kazanmamız gerekiyor.
Hayır tabii ki de Tepegöz, baban ve ben çok zenginiz. Yani bu şehirde bir şatoda yaşıyoruz ve sınırsız bitmeyecek bir paramız var.
Hı, nasıl yani? Gerçekten mi? Evet evet, kesin kabul ediyorum. Artık Squid Game sen benim annemsin. Tepegöz de artık benim babam. Canım annem, canım babam.
Hadi o zaman gidelim, üstünü başını değiştirelim ve sana güzel de bir araba alalım.
Yaşasın be yaşasın. Takipçilerimin attığı like'lar sonunda işe yaradı. İşte bu. İşte bu. Sonunda hayal ettiğim hayatı yaşıyorum. Şu arabaya bak. Attığı egzoz dumanına bak. Çok güzel. Tepegöz ve Squid Game'den Allah bin kere razı olsun. Hı, şunlar annemle babam değil mi? Yani eski annem ve babam, ne yapıyorsunuz?
He anneciğim, sen nerelerdesin? Bu arabayı nereden buldun?
Nereden bulacak? Kesin bir yerler çalmıştır hıyar.
Squid Game ve Tepegöz beni evlat edindi ve onlar bir milyarder çıktı. Artık ben de aşırı zenginim. Ve hiç kimseye muhtaç değilim. Hiç kimseye de bir ihtiyacımı söylemiyorum. İşte bu kadar. Kapınızın önünde hayvanlar gibi drift atıp çekip gideceğim. Çok eğleniyorum, çok eğleniyorum. Artık zavallılık yok. Artık milyarder bir ailenin evladı olmak var. Yani yemin ederim bütün paramı har vurup harman savuracağım. Sağa solda deliler gibi para yiyeceğim.